Selam arkadaşlar, selamünaleyküm. Tekrar kanala hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir maç daha Cassie'yi çekeyim dedim. Karşımda Lissandra var. Bakalım nasıl olacak, nasıl e, kazanabilecek miyiz maçı. Bu arada arkadaşlar kanala tekrar döndüm bildiğiniz gibi. E, eski tayfayı tekrardan toplamaya çalışıyorum. Eskiden izleyenlerin sayısı bayağı yükselmeye başlamıştık. Eğer videoları görüp beğeniyorsanız arkadaşlar abone olursanız efsane olur benim için yani. Şimdiden teşekkürler. Bu arada ekleyip beraber oyunda takılabiliriz. Haberiniz olsun. T R'de veya West'te videolarda güzel olur. Ah be, onu tuttursam var ya. Oğlum set iki defa öldü lan. Bu adamın T P'si var. Hmm. Büyük farm almaya geldiğinde güzel. Öldürürüm diyecektim. Öldürdük. Güzel oldu da kötü kaldı wave ya. Ama base atmam da lazım. Çok aslında aşırı word olmadı. Kötü kaldı biliyor musunuz mu? Of, şansa bala. T P'si de yok. Flash'ı da yok. Hmm. Bot lane ne durumda? Ezreal almış. Yasuo almış. Bir daha aldı Ezreal kill. Bot lane de kötü durumda. Aslında ona gank atması mantıklı mı? Güzel, yarı can attık neredeyse. Lane'de rahat ettirmiyoruz ama işte. Bakalım ileride nasıl olacak. Kaç canı kaldı? beş yüz.
Öldüm ya. Abi o tuttu mu ya? Orası Loza galiba. Ben oraya yaklaşamam. Hızlıca buraya pushlayayım diyeceğim de. Burayı da pushlayamayacağım değil mi? Manam yok çünkü. Ezreal kaç kilo oldu? Ezreal üç kilo oldu. Ejder aldık en azından. Biraz da adama C S kaybettirdim. Neyse bir dalga fazla kaybettirdik adama. Pişlik kurtları çıktı. Warwick oraya yürüdü, bir de benim canım azdı. Ben oraya yürüyemezdim. İmkansızdı yani. S S'imizi atalım. altı olmuş mu? Hayır. Ben olacağım. Oldum. Ee, oynayabiliriz. Pingliyim. Ama setin canı yok. Lütfen oyna. Kes. Onu da kes. Çok iyi. Çok iyi. Abi üçü de altı level değil yani. Set altı, set altı level oldu. Ben altı levelim. Ama şimdi Lissandra altı oldu. Beni kesebilir. Ultim yok çünkü. O yüzden biraz dikkatli oynayalım. Hiçlik kurtlarını da aldık. Çok iyi abi. Hem ejder hem hiçlik. Aa. Öldüm. My bad burası. Ya. Warwick yürüyor sürekli her yere ya. Boz onu lan. Adamsın lan Thresh. Boz boz boz. Bravo.
Boz boz boz. Ama ölme, o değil öyle. Çok güzel lan Thresh. Adamsın adam. Çok iyi. Çok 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 çok. Oğlum Smolder support varmış lan, yeni fark ettim. Oğlum ölseydim bu var ya. Altı oldu çık. Kötü oldu aslında ya. Thresh'te kaldı ki. İyi de olmadı biliyor musunuz mu? T P'si gelmiştir. Item da bitmedi. Aslında kalmamam daha iyi de. Çünkü Warwick denen bir şampiyon var karşıda. Ama pushlayacağım ya. Ha tamam, Warwick tapta. Ama gelebilir. Canım çok az. Çok fena risk aldım ama değdi. En azından item bitti. Top lane ultisiz Warwick'i kesti, güzel. O bot lane'de de kill almışız. Gayet iyi. O ne yapıyorsun Thresh? Ezreal'ın E'si yok galiba. Keserler mi lan? Yoksa W yok mu? Plate verdik ya. Beni korkutan Warwick. Sürekli mid'e gele gelebilecekmiş gibi hissediyorum. Abi Ezreal beş kill ya. Çok iyi. Plate zorlamasam daha iyi aslında ama. Abi. Aa, güzel flash aldık. Galiba flash atmasa bu arada kill Lissandra'ya gidecekti. Plate'i çok boş zorladım ben. Gerek yoktu. Hadi. Oo. Tamam gidiyorum. Güzel wave kule altına girmedi. Çok iyi oldu bu. Şu Ezreal'ın shutdown'unu almamız lazım. Abi o nasıl tuttu ya?
Çok iyi lan. Ama ölü. Mid push'unu vermemeye çalışacağım elimde. O altı tane kurtçu alırsak çok iyi bu arada. Ejderden bence daha önemli şu an. Bulut ejderinden. Çok iyi. Tamam. Kapatsaydın görmedi beni ama. Ultisi var. Ultiyle arkaya kaç. Yok, kaçamadı. Kaçtı. Yetiştim. Yetiştim hadi. Çok iyi. Çok iyi oldu bu var ya. Bot lane'de çıksa. Lissandra ölmese. Aa, Lissandra burada. Ejder var aslında. İyi, flash'ımız da geldi. Şu an sekiz yüz yedi yüz gold lazım. Aa, çok iyi. Çok iyi yakaladık. Çok iyi oldu bu. Efsane oldu bu. Bir de ejderi alın abi. Bütün tarafsız canavarları aldık. sekiz yüz gold. yüz elli gold kaldı. Tamam ya, onu alırız. Ne çıkacak acaba? Alev mi çıkacak? Oynamak istiyorlar mı?
Takım. Vurayım bir iki tane de. İleride bir pozisyon bulduğumda ah, güzel alev çıktı. Gank yiyeceğim. Tamam, çıktık. Şuraya bir bakalım abi. Ne yapıyor? Öldüm. Ölmedim. Ulti menziline çık çıktım. Set artık görecek misin? Bu ne abi? Çok iyi ulti menzilinden çıktım bu arada. Hadi lan. Tamam, güzel. Item bitti bu arada. Şurayı da alalım. Ondan sonra resetimizi alabiliriz. Atsam mı ya? Biraz daha dura durabilirim. Stun at. Bir şey at. Tamam. Öldürdük öldürdük. Lan öl. Çok iyi. Bir tek Ezreal sıkıntı kaldı bir tek. Amumu'ya rahat vermedik ya jungle'da. İki defa şey alırken kestik. Midi açabilir miyim acaba? Of of, bu çok iyi oldu işte be. Ananı avradın. Bir şey söyleyeyim mi? Smolder'a gitmesi kötü değil. Support, support Smolder'a gitmesi kötü değil. Oğlum benim üstümde üç K gold varmış da. Ben niye base at? Oo, çok güzel kuleyi de aldık ama orada öldüler. Öldüler ya. Aa, kaçtılar lan. Ah be, anti.
Neyse Thresh kaçtı en azından. Yasuo kule aldı. Kötü de efsane kötü değil. Yasuo botu açtı. Set top'ı açıyor. Güzel güzel. Kötü değil. Midi de açtık zaten. Tamam. Ejder'e bir, bir dakika var. Yasuo botu açtı mı? Ama o da o gereksiz be set. Güzel. Flash. Oh oh oh. Lissandra kapatacak ya. Bana Udyr lazım diyecektim ki. Yardım. Aa, öldüm. Thresh, Thresh, Thresh. Gerek yok. Thresh, Thresh gerek yok. Ah. Ben Thresh'i niye followluyorum orada ya? Ejder mi gitti? Ejder gitti galiba. Yok hayır. Hadi. Tamam güzel. Ejderi alıyor mu? Ejderi alacak o salak. O salak başka iş yapmıyor. Direkt abi ejderi alıyor ya. Set, set gene yok. Tam ejderi almıyor. Of! Hadi. Oy çok iyi. Çok iyi. Gene ejder alak. Süper oldu. Süper. Yani genelde ama bu bir şey çıktığı gibi başladığı için ejderi al alabileceğini düşündüm. Spellerimiz geldi bu arada. Şu an çok güçlüyüm. üç tane baba item aldım. Ejderi aldık mı? Tık. Ama Thresh'ciyim. Thresh'ciyim. Yani oynadığın oyunu Güzel. Güzel. Bir tane daha flash aldık. Daha W var mı? Var. Abi ben onu yedim mi ya? Keşke bir kişi daha olsaydı. Keşke Yasuo botu pushluyor. Bari ejderi bulsaydın. Thresh yok. Orayı alırdık ya Thresh olsa. Baron alıyorlar galiba. Yasuo hiç oyunda yok ya. Oo, Thresh tamam güzel. En azından Nash'i engelledi. Güzel. Güzel güzel. Kötü değil. Ölme bir de. Oğlum kaçtı lan. Neyse Warwick'in flash'ı da yok. Yasuo şükür geldi. Bir boka yarayacak mı? Bakalım. Yasuo çok güzel bir Q. Neyse en azından işe yaradı. Abi Nash'i alabiliriz bence. Üçü de ölü ya. Abi. Abi hadi. Ananı avradın. Ulan Ezreal ölmedi mi be? Ananı. Ulan korktum lan. Hadi Yasuo. Thresh'in, Thresh'ten yine efsanevi bir Q. Tamam güzel güzel. Buraya kadar biz taşıdık. Buradan sonra da bize takım yardım etsin yani. on iki. Bir. Tamam flash'ı yok. Flash'ını atması çok iyi bu arada. Alın onu çıkın abi. Çık çık gerek yok. Bütün dış kuleleri aldık. Bir tek inip kuleleri kaldı. İç kuleleri de aldık.
Bütün tarafsız canavarları da aldık. Çok iyi. Ve bot lane bu kadar ezilirken yani lane'de almamız. Amumu'yu iki defa çok güzel yakaladık. Şey alırken. Oğlum ananı avradını ya. Lan dur. Oğlum bunlar neştte değiller herhalde. Vurdurtma. Ben bunu keser miyim lan birebir de? Aa, o tuttu bu arada Riot. Ben onu kabul etmiyorum diyeceğim de. Lan öl. Ya aman. Ha ha aynen. O Q tuttu bence. bir, iki. Şunları al abi. bin iki yüz otuz gold lazım. Şimdi ejderi alalım. Alev ejderiyle bitiririz herhalde. Alev soğuluğuyla. Rahatça. Yasuo Reis gelse iki yüz C S olmuş C S almaktan. Full C S alıyor ya. Neşe almayı denesek mi yoksa garanti oynayıp soğulu mu denesek? Ben bir de bir... Abi tamam, Ezreal bot da. Hızlı başla abi. Yalnız bir iki kişinin daha vurması lazım. Neşe çok yavaş alıyoruz. Tamam. Aldık. Güzel. Çok iyi. Ah, E'ye bak. E'ye bak. Abi yapma. Kesin onu. Ona kes. Oğlum yalnız set falan kasmış. Aa lan vur. Ölsen de vur. Ölmedi ölmedi ölmedi. Ah be. Tamam sen ini aç.
Çok iyi abi. Alın abi onu. beş yüz gold lazım. Güzel, soul'u da aldık. Şimdi botu ya da tapı açsak daha iyi. Çünkü birine beş dakika var, birine altı dakika var. Elder'le Kadim, Kadim'in. Elder'le Kadim'in. Kadim'le Neş'in. İki tane aynı şey söyledim. Güzel. Red de geldi bize. üç yüz gold. Az kalmış. on altı olalım şurada hızlıca. Vur lan. Tek Q'm ne kadar vuracak acaba? Oo, bayağı vurduk. <laughs> Aa. Lan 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 ya lan. İkisini de keserdim ya. İkisini de keserdim ya. Az iki oynasam. Ah be. Neyse iki kişiyi çektik diye. Bizimkiler kazandı. Ya, kes Yasuo. Yarım saattir farm yapıyorsun. Bir işe yara. Güzel. Biter mi lan? Yok, bitmez. Öldü Yasuo. Lan hepinizi kesecek. Bitirin. Bitti bitti. Bitmedi. Bitti. Bitmedi. Bitmedi. Bitti bitti. Lan vur. Udiye vursa biter. Arkadaşlar bu videoluk benlik bu kadar. Güzel bir maç oldu. Sardı beni. Ee, güzel maç oldu dediğim gibi tekrardan. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Şimdilik bay bay. Son, son olarak bir şeyi göstereyim. Ee, son olarak şeyi hasarı göstereyim. Diamond Master falan peak'ti bu önceki sezon. Bakalım. Most damage bizde takımda. Warwick iyi vurmuş. Neyse arkadaşlar görüşürüz.